Sayın Cumhurbaşkanım, Merkez Bankası'nın rezervlerini bile daha bir hafta on gün önce öğrendiyse bütün bu rakamlarla meşgul müdür? Sayın Cumhurbaşkanı'nın meşgul olduğu tek bir şey var. Kıymetli hocam, seçim kaybetmeme noktasında bütün enerjisini, bütün beynini, melekesini, entelektüel faaliyetini sadece seçim kazanma noktasına yoğunlaştırmış durumda.
Evet. Ama Türkiye'yi kaybediyoruz.
E, ama onu bunu bunu milletimize anlatmak siyasetin işi. Ben siyasetçi değilim hocam, siz siyasetçisiniz.
Yani Türkiye'yi kaybediyoruz. Bu anlattıklarınıza göre.
Siz siyasetçi olan sizsiniz. Bunları anlatmanız lazım. Şimdi çok önemli gecenin konusu olan gecenin konusu olan hukukta ve ekonomide reform konusuna geleceğiz.
Evet.
Hocam burada iki nolu bir tablo var. Onu seyircilerimize verin, ayrıntılı bir şekilde onu anlatmam lazım. Şimdi oradaki tablo şunu gösteriyor.
Buyurun.
O tablo şunu diyor ki, toplam faktör verimliliği diye iktisatta her ekonomistin bilmesi gereken bir kavram var. Toplam faktör verimliliği. O tabloda kullandığım bilgiler de Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanmış bir yayından alınmıştır.
Evet.
Bilgiyi de söylüyorum. Bak tablonun altında dipnotla düştüm. O bilgiler nereden alınmıştır? Cumhurbaşkanlığı
Strateji ve Bütçe Başkanlığı verilen.
Başkanlığı'nın Ocak ayı yayınından alınmıştır.
Evet.
O belgede aynen şunu söylüyor. Diyor ki toplam faktör verimliliği dediğimiz husus klasik üretim faktörlerinin ürettiği sonucun üzerine gelen artı toplam faktör verimliliğidir. Ne demek? Hocam şu demek. Bir birim sermaye, bir birim emek, bir birim ham madde, bir birim toprak, bir birim müteşebbis unsurlarını yan yana getirdik. Büyüme oranı olarak o yılın sonunda yüzde beşe ulaştı isek, toplam faktör verimliliği dediğimiz hukuk, demokrasi, beşeri faktörler, ehliyet ve liyakatin gözetilmesi, kurum ve kuralların işlemesi, rekabet kurallarının piyasaya hakim olduğu vasatta şartlarda toplam faktör verimliliği devreye girer. Sizin yüzde beşlik büyümenizin üzerine yüzde iki virgül yedilik de toplam faktör verimliliği gelir. Ne, ne oldu bu durumda? Klasik üretim faktörleriyle yüzde beş büyüyecekken toplam faktör verimliliği unsurlarını da üzerine koyduğunuzda yüzde yedi virgül yedi büyüyorsunuz demektir.
Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın yayınından görüleceği üzere iki bin iki ile iki bin yedi arasında <coughs> hukuk bugünküne göre daha işlediğinden, kurum ve kurallar o gün itibariyle daha özerk ve işliyor vaziyette bulunduğundan, piyasa kurallarına bu kadar müdahale edilmediğinden, ahbap çavuş kapitalizminin daha tam hakim olmadığı o dönemde iki bin yedi, iki bin iki ile iki bin yedi arasında toplam faktör verimliliği yüzde iki virgül yedi olmuş.
Evet. iki bin sekiz.
Peki, peki iki bin sekiz ile iki bin on sekiz arasında ne olmuş? Yüzde sıfır virgül yediye düşmüş.
Evet.
Yani hocam aynı parayla, aynı işçilikle, aynı ham maddeyle, aynı girişimci gücüyle yedi virgül yedi büyüme hızına ulaşmamız gerekirken beş virgül yedide kalmışız. Ve Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın Bütçe ve Plan, şey, Bütçe ve Strateji Başkanlığı'nın yayınına göre iki bin yirmi ikiye kadar da bu faktör verimliliğinin sıfır virgül dörde düşeceğini öngörmüşler.
Evet.
Bunları anlattım. Bunları anlatmamın sebebi şu şimdi hocam. Hukukta ve ekonomide reform yapmanın ihtiyacını o tablodan daha iyi gösteren hiçbir bilimsel veri olamaz. Ne demek? Hukuku güçlendirirsek, yani kuvvetler ayrılığını tesis edecek şekilde tek adam rejiminden vazgeçersek, anayasanın üstün norm olduğunu, hukukun işlediğini, mal ve can güvenliğinin, teşebbüs hürriyetinin, kişi hak ve hürriyetlerinin korunduğu, piyasa kurallarının işlediği, beşeri sermaye olarak liyakat ve ehliyetin tekrar cari hale getirildiği bir döneme geçmeden kimse hukukta ve ekonomide reform yaptım demesin. Peki bu durumda hocam neye bakıyorsun bilmiyorum, tabloyu mu inceliyorsun?
Evet. Evet.
Bu durumda gerçek anlamda hukukta ve ekonomide bir reform yapmak istiyorsak peşin peşin kuvvetler ayrılığının işlediği bir rejime dönmeden kimse hukukta reform yaptım diyemez.
Evvela bu mevcut idare sistemini kökten değiştirmedikçe Bu tek adamlık sistemden kurtulmadıkça, kuvvetler ayrılığı sistemini yeniden hakim kılmadıkça, sıfırdan başlayıp bir uygun zemin hazırlamadıkça bu tablodan çıkmak mümkün değil. Sizin anlattıklarınızdan benim anladığım bu maalesef.
Ben bunu şimdi biz ikimiz hukukçuyuz ama e, seyircilerimizin dikkatine sunduğum belge ise ekonominin kurallarından birisi ve e, hukukun, demokrasinin, rekabetin, temel hak ve hürriyetlerin korunmasının, Ar-Ge'nin, beşeri sermayemizi zenginlik olarak kullanmanın ekmek olduğu, iş olduğu, kalkınma olduğu, büyüme olduğunun rakamsal ifadesini rakamsal ifadesini Cumhurbaşkanlığı Bütçe ve Strateji Başkanlığı'nın belgesiyle göstermiş oluyorum.
Evet. Evet.
Yani hocam bize zaman zaman şunu söylerler. Hukukçular, hukuk ve demokrasi lafını ağzınıza sakız yaptınız, başka bir şey bilmiyor musunuz diye fantazi yaptığımızı düşünenlere söylüyorum bunu.
Hayır.
Hukuk ve demokrasi fantazi değildir. Hukuk ve demokrasi o belgeden de görüldüğü üzere aynı zamanda insanca yaşamanın yanında zenginlik demektir, refah demektir. Geleceğimizi teminat altına almak, çok gözettiklerini söyledikleri devletin bekasının da asıl korunma biçimi budur. Yani hukuku ve demokrasiyi işletiyorsanız, insanların hür bir ortamda, başı dik bir şekilde taşıdıkları pasaporttan ve nüfus cüzdanından gurur duydukları bir iklimi yaşatıyorsanız, bu size ekmek olarak, iş olarak, aş olarak, refah olarak geri dönecek demektir. Hukuk ve demokrasi bizim fantazimiz değildir. Çocuklarımızın geleceğidir.
Zaruretimizdir. Zaruret.
Türkiye'nin büyümesidir. Türkiye'nin güçlü hale gelmesidir. Bunu zihnen kabul etmeden konjonktürel olarak hukukta ve ekonomide reform dönemine başlatıyoruz laflarının emin olun ki bir karşılığı yoktur.
Kesinlikle.
Ve ve hocam bir feci bir tabloyu size göstermem lazım. Seyircilerimiz biliyorlar. Dokuzuncu tabloyu, dokuzuncu tabloyu bir göstersinler arkadaşlar. Biliyorsunuz,
Dokuzuncu tablo. Dokuz.
biliyorsunuz ki hocam o tabloyu neredeyse Türkiye'nin son iki yüz yılını meşhur etti. Son iki yüz yıllık hikayesini grafiklerle, tablolarla meşhur hale getirdi. Dokuzuncu tablo ne diyor?
Evet.
Geldim ekrana, ben göremiyorum. Geldiyse anlatacağım.
Dokuzuncu tablo.
Dokuzuncu tablo geldi mi ekrana? Şu yüz yirmi altı ülke arasında hukuk ve demokrasi sıralamamız o değil değil mi?
Hayır, hayır. Dünya ekonomisinde aldığımız pay.
Dünya ekonomisinde aldığımız pay. O benim elimde yok. Son
Arkadaşların elinde var. dokuz, tablo dokuz.
son iki yüz yıllık.
Evet.
Evet, bir grafiğimiz var. Evet, geldi ekrana. Şimdi ekranda.
Evet. Hocam şimdi orada içim acıyarak, içim acıyarak bir tespitte bulunacağım.
Evet. Doğru.
Canım acıyarak. Dikkat buyurun, bin dokuz yüz elli yılında dünya ekonomisinin aldığımız pay sıfır virgül yetmiş yediymiş.
Evet. Evet.
Bu beylerin kurlar düşükken, ithalat patlamışken bu dünya ekonomisinden aldığımız payı yüzde birin üzerine çıkardığı yıllar oldu.
Doğru. Doğru. Bu hükümet döneminde.
Bu hükümet döneminde haklarını yemeyelim.
Doğru.
Kurlar düşüktü, ithalat patladığından büyüme oranlarımız da büyüdü, yüzde birin üzerine çıktık.
Doğru. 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 Ama sonra
iki bin on dokuz, iki bin on dokuz yılında dünya ekonomisinden aldığımız pay sıfır virgül seksen altıya düştü.
doğru.
Şimdi iki bin yirmi için söylüyorum. altı yüz altmış beş milyar dolara düşecek milli gelirimiz.
Evet.
dokuz yüz elli bir milyar dolar iki bin üç, iki bin on üçte.
Evet. Evet.
Ve milli gelirimizi dünya ekonomisindeki payını orantıladığımızda sıfır virgül yetmiş yediye düşeceğiz yıl sonu.
Evet. Mal, maalesef. Maalesef.
Burada bin dokuz yüz elli demektir hocam, bin dokuz yüz elli.
bin dokuz yüz ellilere geri döndük demektir.
Bak, o grafiğe iyi bakın. bin dokuz yüz ellide dünya ekonomisinden aldığımız pay sıfır virgül yetmiş yediymiş.
Evet.
iki bin yirmi yılında tekrar o seviyeye geri dönüyoruz.
Evet.
Şimdi bunları konuşmak varken, bütün bu acı tabloları konuşmak,
Evet.
ee, enflasyon üçgenine sıkışmış kalmış ve bunları da Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle kur, faiz, enflasyon üçgeniyle bize cari açık verdirerek bizi pahalı kaynaklarla sömürenlerin oyunlarını bozuyoruz diye daha on gün önceki beyanı var.
Evet.
on gün önceki beyanı. Kur, faiz, enflasyon üçgenine bizi kapatarak ve bu, bu şekilde cari açığımızı artırarak cari açığın pahalı yönden finanse edilmesiyle bizi sömürenlerin oyunlarını teker teker bozuyoruz dedi.
Farkındasınız değil mi hocam?
Evet.
Bunu böyle dedi, aynen böyle dedi.
Maalesef. Maalesef.
Ama ben de size ben size göster
Maalesef. Diyorum ki Türkiye bin dokuz yüz ellilere döndü.
Evet, ben de size göstermiş oldum ki bin dokuz yüz elliye dönecek şekilde maalesef kötü bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve size sevgili hocam vaktimizin de epeyce ilerlediğini fark ederek on nolu tabloyu arkadaşlarımızdan rica edeyim.
Evet.
Seyircilerimiz yine bir gerçekle karşı karşıya kalsınlar.
Evet, ekranda.
Ekrandaysa aynen aynen şunu anlatıyorum sevgili hocam.
Evet.
Bu tabloda Dünya Bankası verileriyle hazırlanmış bir tablodur. Bu tablonun kapsadığı yıllar iki bin on üç iki bin on dokuz arasıdır.
Evet. Evet.
Bu tablonun anlattığı şudur. Dünyadaki hem gelişmiş ülkeler, hem gelişmemiş ülkeler, hem Avrupa Birliği ülkeleri, hem O E C D ülkeleri, hem G yedi ülkeleri, hem G yirmi ülkeleri de dahil olmak üzere bütün ülkelere, ülkelerdeki verilere baktığımızda Türkiye en çok gelir kaybına uğrayan ülke olarak en arasında değil, tek ülke.
Ülke arası. Peki.
Tek ülke. Bak, Dünya Bankası verilerinin ortaya koyduğu tablo yüzde yirmi yedi virgül sekiz son altı ayda, şey altı yılda fakirleşen bir ülkeden bahsediyoruz. Bu anlamda dünyanın en kötü yönetilen ekonomisi olduğunu ben söylemiyorum. Dünya Bankası'nın verileri o tabloya geçti. O tabloda sadece işlendi, gösterdik biz. Milletimize göstermek için o tabloyu hazırladık. Dünya Bankası verileri diyor ki hem dünya ortalamasına göre, hem O E C D ülkelerine göre, hem Avrupa Birliği ülkelerine göre, hem Avrupa Birliği'ne aday ülkelere göre, hem G yediye göre, hem G yirmiye göre gelirini en çok kaybeden ülke Türkiye olmuş. Şimdi bütün bu tablolarla konuşup ve milletimizi gerçeklerle yüzleştirmek varken, kusura bakma sizin de dahil olduğunuz siyaset sınıfının nelerle meşgul olduğunu görünce canım acıyor.
Ben bir şeyi anlamıyorum yalnız. Şimdi bu siyaset <laughs> sınıfına ben dahil oluyorum da zat haliniz niye dahil olmuyor? Ben onu anlamadım.
Ben partili değilim sevgili hocam.
<laughs> Tamam, tamam.
Partili değil.
Şimdi oldu. Evet. Bir tablomuz daha var.
Yani
Süremiz bayağı ilerledi. O tabloyu da göstermeden geçmek istemiyorum. Bir nolu bir tablomuz var. yirmi, yirmi altı ülke arasında hukuk ve demokraside de sıralamamız nasıl?
evet hocam.
Ona da bakalım. Çünkü durumumuz hiç olmazsa orada yine yüzüncü sıralara falan girmişiz. Puanlarımız fena değil. Yüz,
Ya hocam yapma gözünü seveyim. Burası bu koca Türkiye Cumhuriyeti'ne bu muameleyi nasıl hak görürsün? Sen hukukçusun.
e, efendim işte yani bütün bu akşam
Şimdi o bir nolu tabloyu, o bir nolu tabloyu nereden aldığımı söyleyeyim de bize saldırmasınlar.
evet. Evet, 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 evet.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuştuğu Odalar ve Borsalar Birliği'nin, yani T O B'un e, önemli üyelerinden Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın verileridir.
Evet.
O verileri de altında kaynak gösteriyor zaten.
Evet, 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 evet.
Bunu, bu tür verileri, bu tür verileri mesela Akit T V'de kullanırsak bu Türkiye düşmanlarının verileriyle bize konuşmayın derler.
Evet.
Ama biliyorsunuz ki, siz de biliyorsunuz ki bunlar uluslararası kriterlere sahip
Evet. Evet.
hazırlanmış belgelerdir. Gördüğünüz üzere yüz yirmi altı ülke arasında Türkiye yüz yirmi üçüncü sırada, yüz, yüz dokuzuncu sırada, doksan dördüncü sırada, seksen yedinci sırada.
Maalesef. Evet. Maalesef.
Yani devletin, hükümetin denetlenmesi bakımından sıralamayı lütfen siz söyleyin. Ben çünkü ekranda göremiyorum. Ben yansıttım.
Evet. Evet.
yüz üç müdür? yüz yirmi üç müdür?
Evet. Hükümetin yetkileri üzerindeki kısıtlamalarla olan e, sıralaması yüz yirmi üç, evet.
Yani hükümetin denetlenebilmesi.
yüz yirmi üçüncü sırada. Yani yüz yirmi, yüz yirmi altı ülke içinde yüz yirmi üçüncü sırada.
Hocam ne demek ya? Şimdi böyle bir ülkede hukuk ve demokrasi ve ekonomide reform bekliyoruz.
Ee, işte şimdi Adalet Bakanımız dedi ya hani adalet yerini bulsun, koy kıyamet kopsun diye sıfırdan başlıyoruz.
O, o böyle, böyle fiyakalı laflar söylemiyorlar mı?
on sekiz yıl sonra
Ölüyorum. Bırakın adalet yerini.
on sekiz yıl sonra on sekiz yıl sonra bu işleri halledeceğiz. İnşallah bu Kasım ayı sonundan itibaren başlayacağız. Özgürlük ve güvenlik e, bağlamında, özgürlük ve güvenlik denkleminde her ikisini de birlikte nazara alarak hapishaneleri bir an önce, önce boşaltacağız. Milletin hakkını, hukukunu gasp ettiğimiz K H K'ları bir an önce ortadan kaldıracağız. E Y T'leri bir an önce halledeceğiz. Sonra bundan sonra alacağımız kararlarda demin söylediğiniz gibi anayasanın üstünlüğünü, kuvvetler ayrılığı ilkesini esas alacağız. Atamalarımızda vesaire ehliyet ve adalete dikkat edeceğiz.
Herkes layık olduğu veçesini bulacak. Bunlar da bize iş, aş, ekmek olarak geri dönecek ve Türkiye yirmi, iki bin yirmi üç hedeflerine koşar adım bir şekilde gidecek. Ama sizin bu anlattıklarınıza göre bu akşam benim dinlediklerim ve sizin rakamlarla <coughs> hem de hükümetin ve genel verilere göre verdiğiniz rakamlarla anlattığınızdan benim anladığım, biz ölmüşüz de meğerse ağlayanımız yokmuş.
Evet sevgili hocam.